Evet sevgili seyirciler, Artı Eksi Haber olarak bugün de farklı bir yerdeyiz. Bugün köyde değiliz. Bugün Hazarhan kanatlı hayvan yetiştiriciliği yapılan bir çiftlikteyiz. Neler yetiştiriliyor bugün hep birlikte sizlere tanıtacağız. Bir keklik yumurtası. Şimdi burada çeşitli hayvanlar yetiştiriliyor. Keklik var, bıldırcın var, sülün var. Biz kekliği ele aldık bugün. İşte keklik yumurtasının buradan aldıktan sonraki evreleri hep birlikte sizlere tanıtacağız.
Emrullah Murathan. Şu anda bu mevcut makine kuluçka makinesi, yani gelişim makinesi. Yumurtalar efsafına göre burada belirli bir süre kalıyor.
Şimdi biz oradan kekliğin yumurtasını aldık, gösterdik. O yumurtayı getirip buraya bırakıyoruz.
Kekliğin yumurtasını alıp buraya bırakıyoruz. Yaklaşık 21-22 gün burada kalıyor. Burada normalde bildiğimiz kuluçka dönemi. Burada kaldıktan sonra çıkım ünitesine alıyoruz yumurtayı.
Abi getirdik yumurtaları buraya bıraktık. 20-21 gün burada kaldı.
Evet.
Ve kapattık kapımızı. Hemen burası tamam. Ondan sonra geldik. Ne makinası?
Burası çıkım makinesi.
Çıkın.
Yumurtalar belirli bir süre orada kaldıktan sonra şu çıkım ünitesine gelip burada civciv yumurtadan çıkıyor.
İşte bir tanesi çıkmış geziyor burada. Bunlar kaç günlük böyle?
Bunlar yaklaşık bir haftalık. Bir hafta 10 günlük civcivler. Bu şekilde burada da yine ısıtarak belli bir ısıda civcivlerin yetiştirilmesini sağlıyoruz.
Kaç günde yetişiyor? Yani bunlar kaç günde kesilme dönemine geliyor?
Bizim bildiğimiz keklik ebatına gelmeleri yaklaşık 3,5-4 ay sürüyor.
Çiftliğin varlığını ilk defa burada gördüm. Haberimiz yoktu böyle bir çiftliğin olduğundan.
Abi artı eksinin olduğu her yerden haberdar olursunuz yani.
Ama çok güzel bir duygu. Evet, evet, evet.
Şimdi bunlar artık orman işletmelerine verilerek doğaya salınıyor.
Evet öyleymiş.
Yani sizin ava gidip de avladığınız işte bunlar.
Evet, evet.
Biz bunları buradan salacağız dağa. Gördüğünüz zaman bizi hatırlayın.
Biz de bunları avlayacağız. Biz de bunları avlayacağız.
Kekliğin ne faydası var?
Kekliğin özellikle keklik etinin farklı faydaları var. Yumurtanın da farklı faydaları var. Keklik eti özellikle solunum yolu hastalıklarında tavsiye edilen bir et. Özellikle alternatif et olduğu için beyaz et olarak da tercih sebebi.
Peki doğada faydalarını bir anlatırsak?
Şimdi kekliğin doğada aşırı faydaları var. Özellikle doğanın dengesini korumak amacıyla keklik Gerçekten faydalı bir materyal. Özellikle bu son dönemlerde ülkemizde çıkan kene ve süne kekliğin doğadaki eksikliklerinden kaynaklanmaktadır. Keklik doğal ortamda yaklaşık günde 40 tane kene yiyerek beslenebilen bir hayvan. Tarım alanında da özellikle buğday arpa ekiminde bölgemizde yaygın olarak yapılan tarımsal çalışmalarda bunlarda bulunan süne, zararlı süneyi ilaçlamadan daha kolay bir yöntem. Kekliğin doğada bulunması. Keklik tarım alanında ilaçlamadan daha ucuz ve süneyle mücadelede de çok önemli bir materyal. Ayrıca turizm sektöründe, av turizmi sektöründe ülkemizde gelişmiş bir av turizmi sektörü yok komşu ülkelerimize göre. Özellikle Bulgaristan ve Yunanistan'da av turizminden ülkenin yıllık ciddi anlamda geliri var. Yalnız Türkiye'de bu av turizmi tam anlamıyla gelişmediği için şu anda maalesef bundan faydalanamıyoruz.